Edip'in yine çuvalladığı konulardan birisi güya kelime-i şehadet, kelime-i tesniye oluyormuş. Yani biz Allah'a şirk koşuyormuşuz Peygamber Efendimizin ismini Allah'ın isminin yanında zikretmekle. Buna cevap veriyorum. Edip'in ilk dönem madeni paralardaki yazılar üzerine tesniye iddiası ve bu iddiada rezil olması. Maalesef bunu kendisine iletmeme rağmen hala bu iddiaları devam ediyor. Twitter hesabından bunu kendisine iletmiştim ya da okumuyor. Bilmiyorum. Edip Yüksel önce ayetten kırpılarak altın ve gümüş paraların kenarına sinsice sokulan Muhammed kelimesi daha önce sadece Allah için kullanılan orta bölüme paranın bir tarafına yerleştiriliyor. Paraların bir tarafına Allah ismini bir tarafına da Muhammed ismini koymak kısa bir sürede gerçekleşmedi. Bu uygulama yüz yılı aşan bir süre boyunca sinsice uygulanan üç basamaklı şeytanın bir devrimin ikinci basamağını oluşturuyor diyor. Edip Yüksel'e göre paralara kelime-i şehadetin yazılması üç adımla gerçekleşti ve bu işlem yüz yıllık zamana yayıldı. Bu anlayışa göre aralarında büyük husumet bulunan Emeviler ile Abbasilerin aynı proje etrafında birleşmesi gerekir. Emevilerin başlattığı bir projeyi Abbasilerin devam ettirdiğini tasavvur eden Edip'in tarih bilgisi hadis tarihinde olduğu gibi olabildiğince sığ. iki. Edip'in böyle bir buluşla gelmesine ilham veren fikrin ateistlerin ortaya attığı Hazreti Muhammed gerçekten yaşadı mı? Polemiği e, olduğunu düşünüyorum. Polemiğin devamı Mushaf'ın en eski nüshasının da Hazreti Peygamber veya Raşid Halifeler devrine ait olmadığıdır. Ateist diyalektin ana fikri ne Hazreti Peygamber yaşamıştır ne de Kur'an ilahi vahiydir. Bu arada en eski Mushaf'ın hangi tarihe ait olduğunu araştırsak şu bilgiye ulaşıyoruz. birinci yüzyılın sonu, ikinci yüzyılın başı. Bazı parçalar halinde Kur'an'ın en eski el yazmalarına ulaşılmıştır. Ancak tam mushaf, bak burası önemli, tam mushaf halinde araştırdığımızda ikinci yüzyıldan öncesinde bir mushafa rastlayamıyoruz. Mushaf parçaları var ama tam metin halinde mushaf yok. Günümüze ulaşan en eski mushaf nüshaları Hazreti Osman mushaflarından herhangi birinin zamanımıza ulaştığına dair kesin bilgi bulunmamakla birlikte bunlardan olduğu iddia edilen, aslında onlardan istinsah edilmiş olmaları muhtemel bulunan bazı mushaflar bugün mevcuttur. Bunlardan bazıları Taşkent nüshası şeklinde bunu araştırmıştım. Önemli bir konu. Buradan hareketle Kur'an sonradan yazılmıştır. Hazreti Muhammed ismi ve bu isimde biri sonradan uydurulmuştur demek ne kadar hatalı ise Edip'in benzer yöntemi kullanarak kelime-i şehadeti yalanlaması öyle hatalıdır. Kur'an'ın ilk nüshaları elimizde yok diye Hicri ilk yüzyılda el yazması yüz binlerce Kur'an'ın yazılmış olduğunu ve okunduğunu bilmemize, yani tasavvur etmemize nasıl ki engel değilse kelime-i şehadetin herhangi bir para veya yazı üzerinde bize kadar ulaşmaması da bunun çeşitli yazışmalarda veya dokümanlarda, kayıtlarda var olduğunu tasavvurumuza da öylece engel değildir.
üç. Edip'in verdiği tarihlerden daha eski, işte yüzyıldan sonra diyordu ya, daha eski tarihli kayıtlar da var. Mesela Hicri altmış altı yılı Bismillah diyor, Muhammed Resulullah diyor. Arap parası bu. İşte Muhammed e, yaşamadı diye iddia eden Alman kökenli din araştırmacıları var. Bunu incelemiş bu yazım. Bir ara bu ateistlerden meşhurdu. Ateistlerin forumuna takılırken orada görüyordum. Muhammed yaşadı mı yaşamadı mı? Abdülmelik bin Abdullah Zübeyir dönemi Hicri altmış altı yılı miladisi bu. Bu dönemin e, dirhemlerinden birisi Bişabur, İran şehirlerinden birisinde. Ön ve arka yüzünü vermiş. Bakın burada Bismillah Muhammed Resulullah yazıyor. British Museum'daymış. Yani en eski diyor kayıt diyor. Elimizde var olan. Bismillah Muhammed Resulullah. Yetmez mi sana Edip? Allah Allah, Hazreti Muhammed'in ismi yan yana koyulmuş. Hicri altmış altı. İki dilde yazılmış bir papirüs var elimizde yine. seksen altı doksan altı yıllarında, yani ilk yüzyıl diyordu, yüzyıldan sonra ondan önce. Bunda ne yazıyor? Ee, Mısır Milli Müzesi'nde, Kahire'de bu. There is no God but God alone. Bu tam okunmadığı için herhalde onu köşeli paranteze almış. Okunan kısım Muhammed is the messenger of God. İki dilde yazılı diyordu. The servant of God, commander of the faithful. Gördüğünüz gibi Allah ismiyle peygamber ismi hep yan yana kullanılmış zaten. Bak burada onun belgelerinden birisini görüyoruz. Hangi tarih? Hicri seksen altı doksan altı. Yine şehadet kelimesi incelenmiş Wikipedia'da. Burada altın dinar işte diyor. Abbas halifesi dönemi yedi yüz yetmiş dört yılı yüz ellili yıllara denk geliyor. Muhammed Allah'ın elçisidir diyor. Demek ki bir kere Hicri altmış altı ile Edip'i çürüttük. Bismillah Muhammed Resulullah diyor. Sadece kelime-i şehadet değil, kelime-i tevhidin ilk dönem madeni paralar üzerindeki örneklerini bulmak da pek kolay değil. Verdiğim linkten sikkeler üzerinde hangi tarihte hangi yazıların bulunduğuna bakılabilir. Burada var örnekleri. Arap Sasani dönemine ait bir, yani Müslümanlar İran'ı fethettikten sonra Yezdigert dönemi, yani orada demek ki yöneticilerden birisi. En eski İslam paralardan birisi bu. En eski İslam paralardan birisi. Nerede olduğu bilinmiyor diyor. Şurada aldık diyor. Şuradan aldım diyor bunu diyor.
Hicri otuz bir yılına ait. Yok yani ne Allah var ne La ilahe illallah var, bir şey yok burada. Yine otuz bir yılına ait Bismillah yazıyor. Hani La ilahe illallah nerede? Bismillah yazıyor sadece. Lillah yazıyor. Yani La ilahe illallah kelimesini bulmak istiyoruz şimdi. Edip'in mantığıyla. Bu dinin en önemli cümlesi bu değil mi? La ilahe illallah. Bunu arıyoruz paralar üzerinde. Nerede? Bak Bismillah var. Lillah var. Ceyyid var. Bismillah var yine. Bismillah El Malik var. Bunlar Hicri kırk yedi, işte Hicri hangi tarihte olduğunu gösteriyor. Bismillah Rabbül Hüküm var. Yani kıyamet gününün Rabbi şeklinde. Talha Lillah var. Bismillah El Aziz var. Bismillah Muhammed Resulullah var. Bunu demiştik. Hicri altmış altı yılında olduğunu söylemiştik. Buna bakalım. Ümeyye halifesi döneminden, döneminden kalmış. Hicri altmış altı yılı, miladi altı yüz seksen beş. Bismillah Abdullah Abdülmalik Emirel Müminin yazıyormuş ön yüzünde. Bismillah. Görüyoruz yani Bismillah kullanıyor. Lillahilham. Bismillah. Lillah. Kirman'dan bir tane para diyor. Örneklerini burada sıraladım. Bismillah. Muhammed Resulullah. Almanya'da bir açık artırmada satılmış bu para. Hicri yetmiş iki yılına aitmiş. Önünde Bismillah yazıyor. Burada da Muhammed Resulullah yazıyor. Şurada Muhammed Resulullah yazıyor. Bu şekilde örnekler var burada. Bismillah, La ilahe illallah, vehdehu Muhammed Resulullah yazıyor. Bismillah, La ilahe illallah, vahdehu Muhammed Resulullah. E bu diyor şehadetin tamamıdır diyor. Arapça olaraktan fiziksel kayıtlarda geçen şehadetin tamamı ama tam bildiğimiz formunda değil. Yalnız ne yazıyor? Bismillah, La ilahe illallah, vehdehu Muhammed Resulullah. Buna bakalım. Pek çok müzede ve özel koleksiyonlarda varmış bu. British Museum diye Oxford'da varmış. Heraklius tipinde demek ki Müslümanlar bu konuda zayıftılar. Paranın basılması konusunda. Yani Rumlardan biraz kopya çekmişler. O nedenle bu resimler garip garip resimler duruyor. Ön ve arkası değişik. Ümeyye döneminde böyle basmışlar. Ön yüzünde işte şunlar var. Üç tane adam kafası var burada. Arka yüzünde Bismillah, la ilahe illallah, vehdehu Muhammed Resulullah yazıyor. Şurada yazan kısmı. yetmiş iki yetmiş dört yılı Hicri. Tam olarak bizim bahsettiğimiz yetmiş üç yılına aitmiş. Bişir bin Mervan dönemine ait bu. Bismillah, la ilahe illallah, vehdehu Muhammed Resulullah. Nerede olduğu bilmiyormuş.
Bişir bin Mervan dönemi yetmiş üç yılına ait. Şurada yazıyor şu kısımda. Bismillah, la ilahe illallah vehdehu Muhammed Resulullah yazıyor. Ön yüzünde. Bu da arka yüzü oluyor demek ki. Başka örnekler Bismillah, Muhammed Resulullah, Arap Sasani dönemi diyor. Yani İran Araplar tarafından fethedildikten sonraki dönem yetmiş beş yılı. La hükmü illa lillah yetmiş beş. Bismillah, la ilahe illallah vehdehu Muhammed Resulullah yetmiş beş. Bismillah, la ilahe illallah vehdehu Muhammed Resulullah yetmiş altı. Bismillah, la ilahe illallah vahdehu Muhammed Resulullah yetmiş yedi. Yani Allah'ın tekliğinin yanına hemen neyi koymuşlar? Muhammed'in Resulullah olduğunu. Yani bu Edip Yüksel'in mantığını çürütüyor. Edip Yüksel kelimeyi tesniye ediyor. Tevhid demiyor. Yani la ilahe illallah'ın yanına Muhammed Resulullah koymak. Aynı şey işte burada. Bismillah, la ilahe illallah vehdehu nedir? La ilahe illallah kısmı oluyor. Muhammed Resulullah, Muhammed'in Resulullah işte. Yani bunun yetmiş yedi yılında koyulmuş. Yani nasıl diyebilirsin ki sen yüz yıldan sonra kullanmaya başladı diye. Velem yekun lehu kufuven ehad yetmiş yedi yılında. Kuvvet Yezid Billah yetmiş sekiz yılında. La ilahe illallah vehdehu Muhammed Resulullah yetmiş dokuz yılında. Çok örnekler var bunun. Bismillah barake bereket diyor. Bismillah el azim. Nasrallah hak. Bismillah amrulillah. Bismillah el izzelillah. Değerlendirme Edip'in mantığıyla gidersek sadece kelime-i şehadet değil Allah isminin yanına Muhammed'in eklenmesi tümüyle şirk olmalıdır. Oysa eldeki en eski, yani sadece kelime-i şehadette işte la ilahe illallah Muhammed'den Resulullah yazılmış mantığı yanlış. Allah ve yanına Muhammed yazılıyorsa bu türlü durumların hepsine şirk demesi lazım. Yan yana ekleniyorsa. Oysa eldeki en eski paralarda Allah isminin yanında Muhammed ismi hep ola gelmiştir. Ve bunun yukarıdaki numunelerinden işte Hicri altmış altıda, yetmiş iki yetmiş dörtte ve yetmiş dokuzda La ilahe illallah vehdehu Muhammed Resulullah. yetmiş iki yetmiş dörtte Bismillah la ilahe illallah vehdehu Muhammed Resulullah. Hicri altmış altıda Bismillah Muhammed Resulullah. Yukarıda görünen örnekleri. yetmiş iki yetmiş üç yıllarına ait Besmele ve kelime-i şehadet en eski kayıt diyor. Fiziksel kayıt. Bu arada bu parada Edip'in ortaydı, kıyıydı, köşeyi tezi de rezil oluyor. Bismillah ve kelime-i şehadet paranın kenarına dairesel şekilde yazılmış. Dikkat! Edip kelime-i şehadetin farklı bir versiyonu diyerek itiraz edemez. Çünkü tartışılan konu Allah'ı birlemenin yanında Resulullah'ın Resullüğüne şehadetin en eski kayıtlarıydı. Ve bu paranın kenarında da aynen bu ikisi birlikte mevcut. Sonuç, Edip'in kelime, bu hangi kayıt? Hicri yetmiş üç yılına ait.
Edip'in kelime-i şehadet düşmanlığı bir kez daha tarihin tanıklığıyla onun rezil olmasına sebebiyet verdi elhamdülillah. Biz Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, peygamber olarak da senden hoşnutuz ya Resulullah. Edip'in takipçilerine seslenmek istiyorum. Edip'in size yutturmaya çalıştığı şeyleri iyi araştırın. Yalanlarını göreceksiniz. Taklitçilikle savaşan Edip'in mukalliti olmayın. Arkeolojik kaynak diye vermiş. Hop. Bulunamadı diyor. Senin dininde böyle bulunamadı Sayın Hazreti işaretli Edip. Arkeolojik deliller için buraya ve alttaki ikinci sayfa linkine tıklayın. Buraya tıkladık, ne oldu? Yok. Ne demiştik? Hicri yetmiş iki yetmiş üç yıllarına ait besmele ve kelime-i şehadet. Bu parada Edip'in ortaydı, kıyıydı, köşeydi tezi de rezil oluyor. Bismillah ve kelime-i şehadet paranın kenarına dairesel şekilde beraber yazılmış. Bakın dairesel şekilde. Bakın. Pek çok müzede varmış bu ve özel koleksiyonlarda. Örneğin diyor British Museum'da var diyor. Oxford'da var diyor. Nasar David Halili koleksiyonunda var diyor. Bakın. Rumlardaki para işte bunlar da Beni Ümeyye'deki para. Bu mesele onlarda çok gelişik olmadığı için aynen almışlar ön yüzünü. Arka yüzünde Bismillah demişler. O, orayı onu gösteriyor. Ayakta duran halife dinarları diyor. Buna ne diyeceksin Edip? Hadi bakayım, kıydı, köşeydi falan da filan diyordum. Burada hepsi aynı anda ve çok eski bir tarih yetmiş iki yetmiş dört. Şu para senin tüm tezlerini çürütüyor. Hem yüz yıl sonra yazıldığını söylüyorsun, onu çürütüyor. Hem kenarla, ortala ve birleştir tezini çürütüyor. Allah'tan kork Edip. Allah'tan kork. Şu yazılarını çıkar artık buradan. Uyduruyorsun bir şey. İlk önce kenarlaymış, sonra ortalanmış, sonra şöyle olmuş, sonra birleştirilmiş. Ya nasıl ilk önce kenar, sonra orta, sonra birleştir? Bak burada hepsi kenarda ve birleşik durumda. Nihayet üçüncü aşamada Allah'ın ismiyle Muhammed ismi kelime-i tesniye olarak altın paranın bir tarafında ortasında birleştirildi. Günümüzde Sünni ve Şii çevrelerce Kur'an'ı inat doğma olarak kabul edilen kelime-i tesniye, yani Allah'tan başka ilah olmadığı ifade eden La ilahe illallah kelimesini Muhammed Resulullah ifadesiyle birleştirme hastalığı daha sonra üçüncü bir şeytani müdahaleyle başarılıdı. Görüyor musun? Muhammed'i putlaştıranlar onun vefatından yüz küsur yıl sonra nihayet onun ismini Allah'ın isminin bulunduğu merkez yere koydular. Önce kenardaymış, sonra merkeze getirmiş. Sonra da birleştirmişler. Ya Allah'tan korkmuyor musun Edip ya? Allah'tan kork. Allah var. Bak burada hepsi birleşik kenarda. yetmiş iki yetmiş dört yılı. Şu para senin dediğin tüm teorilerini tamamen alt üst ediyor. Hem, hem bu Ümeyye dönemi, Abbas dönemi değil. Hangi açıdan desem bunlar yalan ve bak ne diyor? Pek çok müzede var diyor bu. Pek çok müzede var.